Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulullah. Cennetül Bakî'i, Medine-i Münevvere'de pek çok, yani binlerce en azından sahabinin medfun bulunduğu mezarlığın adıdır. Aslında Bakî'i geniş arazi demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında gargat ağaçlarıyla dolu idi. Daha sonra mezarlık olarak büyüdü, büyüdü. Yüzlerce senedir pek çok Müslüman oraya defnedildi. Ashabı ı Kiram'dan sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, vefatından önceki zamanlarda özellikle Cennetül Bekiy yani o mezarlık olan araziye gider. Orada vefat etmiş olan sahabilerinin kabirlerini ziyaret ederdi. Dolayısıyla orası bir nevi bahçelerden bir bahçe gibi olduğundan Cennetül Baki yani Bakiye Cenneti yani o, oraya inen işte Ayşe annemiz orada yatıyor mesela Osman radıyallahu an orada yatıyor. Binlerce sahabinin bulunduğu bir yer. Adeta orası bir cennet bahçesi gibi anlamında Cennetül Baki deniyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.